Şimdi geldi direkt fırsata baktın sen var mı? Abi güzel.
Vallahi hanımefendinin arabayı aldık, ambulansa haber verdik, polise haber verdik.
Ambulans bizim önümüzden geldi ama.
Kalp krizi hastası var.
Öyle mi?
Devam ettirdik de.
Alamadım.
Ağrım var diyor.
Göremedim ki. Söyleyeyim.
Baş tarafı.
Ehliyetiniz nerede? Burada
Değil.
Siz değil mi araçtasınız?
Evet. Abla bir telefon söyleyebilir misin?
Bir saniye ben geçeyim.
Telefon söyleyebilir misin?
Şimdi bu tarafa doğru.
Çok acı. Çok acı. Gerçekten çok acıyor. Ben çok acı.
Bir dakika, baş tarafına iki kişi geçsin.
Ah,
Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika. Bir dakika.
Bekle abi bekle kaldır.
Bekle bir dakika. Bir dakika bekle. Şimdi tutun. 1, 2, 3. Kalkın kardeşim. Ay. Tamam.
Ay, çok acı. Allah'ım çok acı.
Bizim uymamız gereken bir prosedür var mı? Acilden dediler. Ben acili ben aradım. Orada bekleyin dediler.
Ne yaptım ben ya?
Ablacığım arabada değerli bir eşya var mı?
Gel.
Arabayı gel.